Abdullahpaşa Mahalle halkına buradan seslenmek istiyorum.
Abdullahpaşa Mahallesi Muhtarı Ferhat Evsen yaptığı açıklamada mahallelerinin sınırları içerisinde bulunan şehirler arası otobüs terminali ve dinlenme tesislerinin Elazığ Belediye Başkanı Mücahit Yanılmaz'la yaptığı görüşmeler neticesinde muhtarlık ve Abdullahpaşa Spor Kulübü binası yapılması için kendilerine tahsis edileceğini belirtti.
Abdullahpaşa'nın orada kullanılan şeyler arasında otobüs terminali ve dinlenme tesislerinin bu süreçte kesinlikle ileriki süreçte de mahalle muhtarlığı ve spor kulübü olarak kullanılması için Mücahit Başkanımızdan istekte bulunduk. O da bu konuda bizlere yardımcı oldu.
Muhtar Evsen ayrıca Elazığ Belediye Başkanı Mücahit Yanılmaz'a da teşekkürlerini iletti.
Bu konuda da başkanımıza sonsuz teşekkürler ederiz. İnşallah yakın zamanda Abdullahpaşa mahalle halkına buradan seslenmek istiyorum. Abdullahpaşa'nın orada kullanılan şeyler arası otobüs terminali ve dinlenme tesislerinin bu süreçte kesinlikle ileriki süreçte de mahalle muhtarlığı ve spor kulübü olarak kullanılması için Mücahit Başkanımızdan istekte bulunduk. O da bu konuda bizlere yardımcı oldu. Bu konuda da başkanımıza sonsuz teşekkürler ederiz. İnşallah yakın zamanda orası artık mahallemizin muhtarlığı ve spor kulübü olarak kullanması için halkımıza tahsis edilecektir. Abdullahpaşa'ya verdiği desteklerden dolayı başkanımıza teşekkür ederim.